Dostum Hasan ve Yusuf nerede? Gel şunları futbolda yenelim biraz. Vallahi kardeşim kesinlikle şehir merkezinde bekliyorlardır. Gel gel yanlarına gidelim de maça davet edelim. İşte bak düşündüğümüz gibi bizi orada bekliyorlar. Gel gel gidelim yanlarına. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Biz futbol oynamaya gidiyoruz. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Kolasına maç yapalım. Dostum kolasına maç yaparsak biz sizi Hasan'la yeneriz ki. Yusuf hiç güleceğim yoktu. Gerçekten çok güldüm ya. <laughs> Madem bu kadar kendinize güveniyorsunuz gelin bakalım gidelim halı sahaya maç yapalım. Tamam tamam dostum bizlik sorun yok, gel gidelim de maç yapalım, kozlarımızı paylaşalım. Ulan ya hepiniz Fener forması giymişsiniz, bir ben Galatasaraylıyım baksana. Ama kardeşim geçen gün sizi nasıl üç bir yendik ama öyle ya. Dostum dalga geçme artık ya, her gün dalga geçiyorsun. Dalga geçeceğim tabii ki dostum, her gün üç bir yenmiyoruz ya. Hı, işte oradalar, hemen arkalarına takıl, gizlice takip et. Zengin fakir sizden intikamımı alacağım. Torununuzu kaçıracağım ve bu sayede sizden intikam almış olacağım. Beni bu hale düşürmeyecektiniz. Dostum büyük sahaya gidelim de orada oynayalım ya maçımızı. Tamam tamam çok yaklaşma, fark etmesinler bizi. Bırak gitsinler, eninde sonunda yakalayacağız onları. Alperen dostum hadi hadi akşam ezanı okumadan yenelim şunları da kolalarımızı içelim hemen. Sen merak etme dostum, o iş bende de bu arabayı biz şehir merkezinde görmemiş miydik ya? Allah Allah yanlış hatırlıyorum herhalde. Hı, hayır olamaz, benim İngilizce kursum vardı şimdi aklıma geldi. Ya dostum şaka mı yapıyorsun sen ya, maç oynamaya gelmişiz şimdi mi aklına geldi kursunun oldu? Ya ne yapayım dostum ne yapayım, şimdi aklıma geldi işte, Yusuf ve benim İngilizce kursumuz var. Aynen aynen kesin İngilizce kursunuz vardır, asla korkup kaçmıyorsunuz değil mi? Kola ısmarlamaktan korkuyorsunuz oğlum, sizi yeneceğimizden korktunuz işte. Saçmalama dostum ya saçmalama, senden ne korkacağız, kursumuz var işte gidiyoruz biz. Korktuğumuzu falan sanıyorlar ya, kursumuzun olmadığı gün gelelim de yenelim şunları.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Dostum bu korkaklar kaçtı baksana, gel bari biz oynayalım. Korkak oğlum bunlar korkak, maç oynamaya bile gelemediler. Olsun dostum olsun, sen şimdi benim hareketlerimi izle. Hazır mısın dostum? Karşımda pek şansın yok ama Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi yendiği gibi yeneceğim seni.
Ulan sen kimi yeniyorsun be? Gel bakalım gel, bana bir tane bile gol atamayacaksın.
Dostum bu dediğin gerçekten çok komik, sen benim şu profesyonelliğimi görmüyorsun herhalde. Baksana şu hareketlerimin güzelliğine, Icardi gibiyim be, sarı kafalı Icardi gibiyim. Derbide sizi nasıl yendiysek şimdi de seni öyle yeneceğim. Hiçbir yere kaçamazsın Alperen.
Dostum laflarla olmuyor işler, göster bakalım hünerlerini, gol atabiliyorsan at.
Peki hazırsan başlıyorum o zaman. Kalede sıkı dur dostum, bak geliyorum, odaklandım, geliyorum geliyorum, sıkı dur dostum, işte geldim, sıkı dur.
Hı, olamaz, şu topun geliş yönüne bakar mısın? Hayır hayır tutmam lazım. Oha be oha. Ulan hareket bile edemedim, ben bu topu nasıl tutayım be? Çok iyi vurdun be Efekan, çok iyi vurdun.
Ne sandın kardeşim ne sandın, biz de soba borusu değiliz, hünerlerimizi sergiliyoruz işte, ne yapalım.
Sen otur ya otur, ben sana var ya hünerlerimi göstereyim, bak nasıl hareketler yapıyorum topla, izle beni.
Of tamam ya tamam, zaten benden kaleci de olmazmış. Ulan bizi derbide yendiniz, burada da yendin beni be efekan. Galatasaray var ya gerçekten çok güçlü. Göster bakalım bana hünerlerini.
Ne yapmamı istersin, kafamda top sektireyim mi Alperen?
Sen var ya efekan, kafanda hayatta top sektiremezsin. Senin kafanda top sektirebileceğine inanmıyorum ben. Asla sektiremezsin, asla.
<laughs> Dostum gerçekten hiç güleceğim yoktu. O zaman izle beni. Profesyonel efekan nasıl top sektirir gör bakalım.
Göster bakalım hünerlerini o zaman efekan. Asla kafanda top sektiremezsin sen. Sen o kadar yetenekli biri değilsin.
Kafamda top sektiremezmişim. Ulan hiç güleceğim yoktu gerçekten Alperen. <laughs>
Oha ya oha, nasıl yapıyorsun ya, sen bu kadar yetenekli değildin, nasıl yapıyorsun bunları?
Dostum var ya ben böyle sabaha kadar giderim. Sen istediğin kadar konuş. Etrafta bile dolanırım ben böyle. Ulan sen beni ne sandın be? Ne sandın sen beni Alperen?
Vay vay vay, Arda'nın oğlundaki şu yeteneğe bak sen. Ulan kaçıracağım seni babandan, bolca para alacağım. O fakire gününü göstereceğim, beni bu hale getirdi. Evimi patlattılar, arabamı aldılar, beni bu hale getirdiler. O zengin ve fakirden hesabını soracağım.
Efekan dostum, şurada iki tane abi var ya, baksana bizi izliyorlar.
Şehirden çıkarken de görmüştüm bunları. Bunlar bizi izliyorlar ya. Ne istiyorlar ki bunlar? Şu adamın tipine bak. Bu adamın tipinde hayır yok resmen. Ya dostum neden sen böyle insanları dış görünüşüne göre yargılıyorsun? Baksana şunun tipine. Evet tipi gerçekten çirkinmiş. Ama olsun, bence benim profesyonel top oynayışımı çok beğendiler ve beni izlemekten zevk alıyorlar. Kesinlikle benim top oynamamı çok beğendikleri için beni izliyorlar. Ya ayıptır söylemesi dostum da bir Messi'den, bir Ronaldo'dan daha güzel top oynuyorum. Baksana şuna, tabii ki beni izleyecekler. Messi'yi mi izleyecekler yani?
Patron, ben ne yapacağımızı buldum. Galatasaray Spor Kulübü'nden geliyoruz dersek onları kaçırabiliriz. Hemen bize inanırlar. Baksana şunların tiplerine, salağa benziyorlar zaten.
Evet evet, bu çok güzel bir fikir. Aferin sana Mücahit. Tebrik ederim seni. Onları kaçırmak için Galatasaray Spor Kulübü'nden geliyoruz diyeceğiz. Hemen gitmeyelim, dikkat çekmeyelim, biraz daha bekleyelim, öyle gidelim. Onları izlediğimizi, analiz ettiğimizi falan sansınlar. Sen şimdi git arabada bekle Mücahit, arabayı hazır tut. Ben onları kandırıp kaçıracağım ikisini de. Birini kaçırırsam çok dikkat çeker, diğeri hemen ailesine haber verebilir. O yüzden ikisini de kaçıracağım.
Emredersin patron, ben arabaya geçiyorum o zaman.
Şimdi bunların yanlarına gidip sonra bayıltıcı silahımla ikisini de bayıltacağım.
Dostum ben bu adamdan çok şüphelendim ya. Hı, baksana yanımıza geliyor efekan.
Ya gelirse gelsin dostum, korkma ya, kötü biri değildir baksana.
Gençler nasılsınız? Ben Galatasaray Spor Kulübü'nden geliyorum.
Ne? Galatasaray Spor Kulübü'nden mi? Abicim bak yeteneklerime, seninle konuşurken bile hala top sektirebiliyorum. Çok yetenekliyim ben. Lütfen beni Galatasaray Spor Kulübü'ne al lütfen. Ben de senin için gelmiştim zaten sarı kafalı. Yeteneklerini çok beğendim ve seni Galatasaray Spor Kulübü'ne almak istiyorum. Dostum beni dinle ya, inanma şu adama, inanma bak kötü birine benziyor bu, şunun şu tipine bak. Ya Alperen korkma kardeşim ya, baksana normal insan, korkma artık ya, korkma. Galatasaray'da oynamak istemez misin? Çok isterim abicim, çok isterim. Icardi'yi görmek çok istiyorum.
Demek Icardi'yi görmek istiyorsun. Peki Icardi arkanda desem? Ne? Hı? Abicim burada kimse yok ki.
Evet, orada kimsenin olmadığını ben de biliyorum. Kandırdım sizi. Şimdi sizi bayıltıp kaçıracağım. Tamamdır Mücahit, gel hadi gel. Ulan ne kadar ağırmış bu veletler ya.
Hadi Mücahit hadi, kimse görmeden kaçıralım şu veletleri. Aç hemen arabanın bagajını, koyalım çocukları. Emredersin patron.
İşte şimdi zengin ve fakir düşünsün. Bas Mücahit bas, kaçırdık çocukları.
Kimse bizi fark etmeden kaçalım hemen şehirden. Çocuklar ayılmadan şehirden çıkmamız lazım. Sonra zengin ve fakirden intikamımı alacağım.
Nerede bu çocuklar ya? Nerede, kafayı yiyeceğim.
Ya aşkım dışarıda oyun oynuyorlardır, gelirler birazdan, merak etme. Nasıl merak etmeyeyim ya, nasıl merak etmeyeyim Elif, kaç saat oldu yoklar ya, başına bir şey geldiyse. Aşkım kötü düşünme ya. Bu da kim ya, kim geldi şimdi bu saatte? Buyurun Hakan Bey, buyurun, hoş geldiniz. Arda oğluma ulaşamıyorum, Alperen'e ulaşamıyorum, nerede bu çocuklar? Vallahi ben de bilmiyorum Hakan Bey, ben de ulaşamıyorum, çok korkuyorum, çok tedirginim. Ya kötü düşünmeyin diyorum, bir şey olmamıştır, dışarıda oyun oynuyorlardır. Hayır hayır, bence Kerem komisere haber verelim hemen, kesin başına bir şey geldi bunların. Evet evet, bence de gidelim Kerem komisere haber verelim, böyle olmaz.
Yok ya yok, ben dayanamıyorum, gideceğim Kerem komiserin yanına.
Çocuklara kesin bir şey oldu ya, kesin bir şey oldu. Merak etme Arda, Kerem komiser bize yardımcı olacak. Umarım Kerem komiser odasındadır. Kerem komiser, Kerem komiser yardımına ihtiyacımız var. Hı Arda ne oldu, ne yapıyorsunuz hepiniz burada? Ya Kerem komiser, Efekan ve Alperen'den haber alamıyoruz, çok korkuyoruz ya. Ne, haber alamıyor musunuz? Acaba telsizden gelen haber Efekan ve Alperen mi?
Kerem komiser, ne haber geldi telsizden, söylesene.
Bakın sizleri korkutmak istemem ama sabah şehirden iki kişi kaçırılmış. Biz de onun araştırmasını yapıyorduk. Umarım bunlar Efekan ve Alperen değildir.
Hayır ya hayır, kaçırıldı benim oğlum. Kerem komiser ne yap ne et. Benim oğlumu kaçıranları bana getir.
Siz merak etmeyin Hakan Bey. Onları yakalamak için elimizden geleni yapıyoruz. Canım oğlum Efekan'ım, kaçırdılar seni. <laughs>
Kızım kızım dikkatli git okuluna, tamam mı? Kimseyle sataşma, okuluna git gel hemen.
Tamam babacım tamam, sen hiç merak etme. Sakince okuluma gideceğim. Kimseye sataşmadan geri geleceğim.
Aferin benim güzel kızım, işte nasıl da anladı hemen bizi, görüyor musun babası?
Anneciğim zaten okulda bir tane arkadaşım var. Sadece Efekan'la konuşuyorum. Sana o çocukla bir daha konuşmayacaksın demedim mi Esra? O çocukla bir daha konuşmayacaksın, görüşmeyeceksin. Ya babacım neden öyle diyorsun? Efekan çok iyi biridir. Bana hiçbir zararı yok ki Efekan'ın. Esra sana hayır dedim. O çocukla bir daha konuşmayacaksın. Yoksa seni bir daha bu eve almam. Duydun mu beni?
Efekan'la görüşüyorum diye beni evden kovuyorsun öyle mi babacığım?
Baban haklı kızım. Efekan'la bir daha görüşmeyeceksin. O çocuğu hiç sevmedim. O çocuk kötü biri. Duydun mu bizi?
Hayır hayır, Efekan
Kötü biri değil Efekan, hiç kötü biri değil anneciğim.
Madem o çocukla konuşmaya devam edeceksin o zaman bir daha bu eve asla gelme. Duydun mu beni Esra?
Az sonra Efekan beni almaya gelecek. O zaman görün bakalım ne kadar iyi biri olduğunu.
Ben görüşmeyeceksin diyorum, sen hala beni almaya gelecek diyorsun. Sen beni anlamıyor musun Esra? Görüşmeyeceksin o çocukla.
Esra babanı kızdırma. Baban ne diyorsa öyle yap. Biz senin kötülüğünü istemiyoruz.
Ben Efekan'ı seviyorum ve onunla konuşmaya devam edeceğim. Duydunuz mu beni?
Madem bu yüzden beni evden kovuyorsun babacığım, o zaman ben bir daha bu eve asla gelmem. Asla gelmeyeceğim.
Of of yine geç kaldık okula Esra, hadi hadi okula geç kaldık, Baldi kızacak. Bak ya bak yine geldi bu çocuk. Esra ben sana bu çocukla görüşmeyeceksin dedim. Bir daha bu çocuğu burada görürsem o çocuğu döverim. Duydun mu beni?
Bak Efekan mısın nesin, seni bir daha Esra'nın yanında da görmeyeceğim Efekan.
Ya babacım Efekan'la böyle konuşma, bak onun hiçbir suçu yok. Onun hiçbir suçu yok. Ya Esra ne oluyor, ben hiçbir şey anlamıyorum. Gelmeyecek misin benimle okula? Baban niye bana böyle tepki verdi ki, hiçbir şey anlamadım.
Esra seninle gelmeyecek, sen git hadi okuluna.
İyi peki tamam, ben gidiyorum Esra o zaman okula.
Hayır ya hayır, bekle beni Efekan, ben de seninle geleceğim.
O çocukla gidersen bir daha asla eve geri dönme, tamam mı Esra? Eve asla geri dönme.
Demek beni evden kovdun he babacım. Tamam tamam, bu eve bir daha asla geri dönmeyeceğim. Gidelim Efekan.
Sen bizim sözümüzü dinlemedin. Bir daha bu eve asla geri dönme Esra, asla.
Merak etmeyin, bir daha asla bu eve geri dönmeyeceğim. Ya Esra ne oldu bilmiyorum. Onlar senin anne baban, sen neden onlara öyle davrandın?
Efekan sus hadi sus, sadece sür ya, sonra anlatırım sana.
Tamam tamam ya kızma ama babam bana kızdı. Babanın neden bana kızdığını anlamaya çalışıyorum sadece Esra. Neyse neyse okula gidelim de geç kalmayalım artık.
Beni dinleyin ulan sucukları, beni dinleyin. Bugün çok sinirliyim, acayip sinirliyim. Elimde cetvelle geldim. Ulan size soru soracağım. Eğer bilemezseniz hepinizi dövüp öyle okuldan atarım. Duydunuz mu ulan beni, duydunuz mu? Soruyu bilemeyen sopayı yer.
Of of bu Baldi yine mi sinirli geldi sınıfa ya? Vallahi gençler var ya bittik bugün, bittik.
Sorma Efekan ya sorma, onca derdim varken bir de bu Baldi ile uğraş. Ulan ne kadar gıcık bir şey bu Baldi gerçekten ya.
Soruyu bilemeyene pataklarım, soruyu bilemeyeni döverim ulan, duydunuz mu lan beni, duydunuz mu?
Baldi öğretmenim sakin olun, vallahi duyduk sizi ya, vallahi duyduk.
Hazırsanız sorumu soruyorum ulan, hazırsanız sorumu soruyorum. Tahtadaki soruyu cevaplamayanı hem döverim hem okuldan atarım. En arka sıradaki sarı yaratık senden başlıyoruz.
Ya Baldi öğretmenim benden başlamasak olmaz mı? Çünkü ben bu sorunun cevabını bilmiyorum.
Ulan kimden başlayacağıma ben karar veririm ben. Demek sorunun cevabını bilmiyorsun he. Ulan gel lan buraya, seni cetvelle döveceğim.
Biri beni şu manyak Baldi'den kurtarsın. Var mı ulan başka sorunun cevabını bilmeyen var mı?
Bebekler yardım edin, ben sorunun cevabını bilmiyorum. Çok korkuyorum, çok.
Arkadaşlar sakin olun. Esra bir şey yap, Esra lütfen bir şey yap. Sen zekisin, akıllısın, lütfen bil şu soruyu, yoksa hepimizi dövecek bu Baldi. Arkadaşlar durun durun, soruya bakıyorum, merak etmeyin, bulacağım ben bu sorunun
cevabını.
Esra hemen bul, yoksa bu Baldi hepimizi okuldan atacak, hepimizi dövecek.
Esra hadi güveniyorum sana, hadi yapabilirsin, sen bu soruyu başarabilirsin.
Durun durun, meşgul etmeyin beni, hesaplama yapıyorum.
Kimi seçsem kimi seçsem o piti piti karamela sepeti, Esra'yı seçtim cimnastiki. Esra sen cevaplayacaksın, bilemezsen atarım seni okuldan.
Eyvah, bilemezsem var ya yandım ben, okuldan atılacağım, yandım ben.
Sakin ol sakin ol, sen bu soruyu yaparsın, bu soru senin için çocuk oyuncağı. Hadi bakalım Esra, seni dinliyoruz. Tahtadaki sorunun cevabı nedir? Cevapla hemen.
Arkadaşlar lütfen yardımcı olun, sorunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın, lütfen hemen yardımcı olun.
Hadi arkadaşlar hadi, soruyu bilen herkes cevabı yazsın hemen yorumlara. Evet evet, sorunun cevabı gelmeye başladı. Arkadaşlar ipucu verdi bize. Elmalar on ediyormuş. on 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 otuz eder.
Muzlarda üç artı üç ettiğine göre altı. Demek ki muzlarda üç. Elma on, muz üç. Muz üç olduğuna göre iki karpuz kaçtır? sekiz artı sekiz on altı artı üç on dokuz. Arkadaşlar buldum buldum, yardımınız için teşekkür ederim.
Evet evet, soruda karpuzu soruyor. Karpuz sekiz.
Baldi öğretmenim cevap veriyorum. Cevap sekiz.
Oo, oo, benim akıllı kızım Esra. Aferin sana, aferin, sorunun cevabını bildin. Bu yüzden senin tüm notlarına yüz artı takdir artı teşekkür veriyorum.
Esra var ya, bizi acayip bir yükten kurtardın. Teşekkür ederim sana.
Vallahi teşekkür ederiz Esra, bu Baldi'den kurtardın bizi.
Oğlan Esra sayesinde kurtuldunuz. Dersimiz bitmiştir, gidebilirsiniz.
Efekan hadi zaman kaybetmeden gidelim, biz de daha kalacak yer bakmamız lazım. Malum evde kalmayacağım bugün.
Saçmalama Esra, saçmalama. Ben babanla konuşurum ya, böyle olmadığını anlatırım, evde kalırsın. Nerede kalacaksın kızım, saçmalama.
Sana hayır dedim Efekan, bir daha benim sözümü ikiletme. O evde kalmayacağım dedim sana. Hadi Efekan hadi gidelim de bana kalacak yer bulalım. Malum kalacak yerim yok artık.
Of Esra of, başımıza iş çıkartıyorsun. Nerede kalacaksın kızım, nerede kalacaksın?
Bilmiyorum Efekan, bilmiyorum, tamam mı, bilmiyorum.
Gel gel şu parkta oturalım da plan yapalım, nerede kalacağını düşünelim.
Ben buldum galiba, bak orada barınak var, orada kalırım ben.
Esra'cığım bu köpek kulübesi ya, köpek kulübesi, burada kalınır mı? Bak saçmalama artık, sinirlenmeye başlıyorum.
Of sinirlenme ya, sinirlenme, çözüm üretmeye çalışıyorum, ne yapayım?
Kafayı yedirteceksin bana ya, kafayı yedirteceksin, köpek kulübesinde kalacağını söylüyorsun. Neyse ya neyse, plan yapayım, düşüneyim düşüneyim. Hı, buldum ben galiba. Yürü yürü, bize gidiyoruz.
Siz de ne yapacağız Efekan, daha annem ve babam beni tanımıyor bile.
Yürü dedim sana Esra, yürü, bir planım var diyorum, dinle beni. Bak eğer gelmezsen bir daha seninle asla konuşmam.
Of tamam ya tamam, geleceğim, zaten senden başka arkadaşım yok ki benim. Hadi gidelim, planın neyse göster bakalım.
Annem ve babam seni çok sevecek, hiç merak etme.
Planını hala anlamadım ki Efekan.
Anneciğim babacığım biz geldik. Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz. Arkadaşına gelmişsin, ders çalışmaya mı geldiniz? Ee, aslında ders çalışmaya gelmedik babacığım. Başka bir mesele var, sana bunu söyleyecektim ben de.
Söyle bakalım, söyle
Ya merak ettim bak şimdi. Ya anneciğim, Esra'nın babası Esra'yı evden kovmuş, kalacak yeri yok. Ama benim yüzümden evden kovmuş Esra'yı. Esra bizde kalabilir mi birkaç gün? Siz de babasıyla konuşursunuz. Esra geri evine yerleşene kadar bizde kalsın lütfen.
Senin yüzünden mi kovmuş, sen ne yaptın ki? Tamam tamam o zaman ya, yapacak hiçbir şey yok. Sokakta mı kalsın kız? Tamam bizde kalsın.
Tamam tamam, senin odanı Esra'na ver. Sen de Ali abinin odasında yatarsın. Ali abin zaten şehir dışına çıktı. Bir süre gelmeyecek.
Çok sağ olun anneciğim babacığım. Çok teşekkür ederiz. Esra'yı evsiz bırakmadık. Esra artık bizimle kalacak. Ben babasıyla konuşup durumu düzelteceğim. O zamana kadar bizde kalabilir. Oley be oley, Esra'ya da kalacak yer bulduk. Çok sevindim ve çok sevindim.
Efekan'ın planı işe yaramıştı. Esra'ya kalacak yer bulmuştu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.